Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, evet arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi YouTube videolarının sonuna pencere nasıl eklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bunu yapmadan önce YouTube'u devre dışı bırakacaksınız. Huawei kullananlar böyle yapabilir. Ayarlardan uygulamalar, uygulamalar diyoruz yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben devre dışı bıraktım. Etkinleştir diyor. Şu anlık etkinleştirmiyorum. İlk önce bunu yapacaksınız. Birinci temel bu arkadaşlar. Diğer videolarda bunu göstermez arkadaşlar. Ondan sonra Chrome'a giriyoruz. Her zaman gibi. Ve YouTube. Evet arkadaşlar, Chrome'a girdik. YouTube yazıyoruz. Google'dan, pardon, Chrome'dan Google'ı girip sonra YouTube yazıyoruz. Şurada aşağıda internet bağlantısı yok mu? Heh, tamam. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi YouTube devre dışı bıraktığı zaman hesabınız silinmiyor. Onda korkmayın yani. Onda hiçbir aksilik yok. Sonra sağ üst köşeden hesabınızı tıklıyorsunuz. Kanalınız dediği zaman <clears throat> burada çıkıyor arkadaşlar. Biraz fazla oldu. Sonra video düzenle diyorsunuz. Ve arkadaşlar şurada göstereyim. Şurada hemen bitiş ekranı diyor. Şurada fırça var mı? Var. Şurada arkadaşlar bitiş ekranı diyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıklayalım. Bitiş ekranı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Videonun istediğiniz son saniyelerini koyabilirsiniz arkadaşlar. Buraya video en iyisi şöyle değişiklikleri sil. Heh. Evet arkadaşlar, buradan seçebiliyorsunuz nasıl bir şey olduğunu. İlk baş sizi gösteriyor, yani nasıl bir şekil olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Sonra buradan videoyu tıklıyorsunuz. Değişiklikleri sil, bir daha yapalım. Lan olsana.
Yeniden yap. Belirli bir video seçelim. Evet arkadaşlar, belirli bir video seç dediğiniz zaman burada videolar çıkıyor. Ben bunu rastgele attıydım. YouTube'dan sileceğim arkadaşlar. Buraya ekleniyor. Tabii ki ben bunu yapmayacağım. Değişiklikleri siliyorum. Siz istediğiniz bir video yapabilirsiniz. Sonra şurada arkadaşlar fırçayla göstereyim. Şurada kaydet tuşu var. Onu yaptıktan sonra kaydediyor. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Sonra videonuza bakabilirsiniz. Hangi saniye koyduysanız arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.